Evet arkadaşlar, Beyzanın sorusu bu sefer çözeceğimiz. Aşağıdaki tabloda iki farklı aileye ait bazı bilgiler verilmiştir diyor. Tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi e, doğrudur demiş. Çocuklar göz rengini sadece babadan alır demiş. Şimdi anneye bakıyoruz burada. Şöyle kalemimizi açalım. Hı. Ee, anne mavi gözlü, e, baba kahverengi gözlü ama birinci çocuk mavi gözlü olmuş. Dolayısıyla e, sadece babadan alır ifadesi yanlış. Çocuklar genetik olarak tamamen anneye benzerler. Bakıyoruz, sarı saçlı mavi gözlü ama siyah saçlı mavi gözlü veya sarı saçlı kahverengi gözlü. Dolayısıyla e, anneye benzerler diyemiyoruz e, tamamen. E, bir anne ve babanın farklı genetik özelliklere sahip çocukları olabilir. E, evet, farklı genetik özelliklere sahip çocukları, mesela siyah saçlı, sarı saçlı, mavi gözlü, kahverengi gözlü veya sarı saçlı, siyah saçlı, mavi gözlü, kahverengi gözlü. Yani çocukların genetik yapıları birbirlerinden farklı olabilir. Tabloya göre bu çok rahatlıkla söylenir. Bir anne veya e, ve bir anne ve babanın aynı genetik özelliklere sahip çocukları olur. Bakıyoruz. Aynı mı bunlar? Hayır, değiller. E, dolayısıyla bu ifade de yanlış. Doğru cevabımız C olacak arkadaşlar.